Ben içeri düştüğümden beri güneşin etrafında on kere döndü dünya. Ona sorarsanız lafı bile edilmez, mikroskopik bir zaman. Bana sorarsanız on senesi ömrümün. Bir kurşun kalemim vardı ben içeri düştüğüm sene. Bir haftada yaza yaza tükeniverdi. Bak ona sorarsanız bütün bir hayat. Bana sorarsanız adam senden bir iki hafta. Ha? Katillikten yatan Osman ben içeri düştüğümden beri yedi buçuğu doldurup çıktı. Dolaştı dışarıda bir vakit. Sonra kaçakçılıktan tekrar düştü içeri. Altı ayı doldurup çıktı tekrar. Dün mektup geldi evlenmiş. Bir çocuğu doğacakmış baharda. Şimdi on yaşına bastı. Ben içeri düştüğüm sene ana rahmine düşen çocuklar. Ve o yılın titrek ince uzun bacaklı tayları rahat geniş sarılı birer kısrak oldular çoktan. Fakat zeytin fidanları hala fidan, hala çocuktur. Yeni yeni meydanlar açılmış uzaktaki şehrimde ben içeri düştüğümden beri ve bizim hane halkı bilmediğim bir sokakta, görmediğim bir evde oturuyor. Pamuk gibiydi, bembeyazdı ekmek ben içeri düştüğüm sene. Sonra vesikaya bindi ama bizim burada içeride birbirini vurdu millet. Yumruk kadar simsiyah bir tayın için. Şimdi serbestledi yine fakat esmer ve tatsız. Ben içeri düştüğüm sene ikincisi başlamamıştı henüz. Daha o kampında fırınlar yakılmamış. Atom bombası atılmamıştı Hiroşima'ya.